Herkese merhaba. Z Talk YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba Akıncı. Her zaman olduğu gibi merak edilenleri konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok kıymetli konuğum Ercan Han Üşümez bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Sevgiyle geldik tekrar.
Evet, güzel bir enerjiyle geldiniz.
Hoşgörüyle geldik inşallah. Evet, yani şöyle hem Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının hem de Türkiye'nin bu karanlık zamanlar dediğimiz e, bir ışığıyla ortaya çıkacak olması beni umutlandırıyor.
Evet.
Ama tabii davul zurnayla gelmiyor, sıkıntılarla geliyor.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun güzelliklerle geldik, hoşgörüyle geldik sevgili Tuğba.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Çok teşekkür ediyorum.
Hocam tabii ki gündemimiz Filistin.
Hı hı.
Ee, oradaki insanların katledilişi. Yani gerçekten dayanılmaz bir durumdayız artık.
Hı hı.
Yani izlerken bile dayanamıyoruz. Oradaki insanlar buna nasıl dayanıyor bilmiyoruz gerçekten. Bir de tam bir teslimiyet örneği gösteriyorlar.
Hı hı.
Allah'a olan teslimiyet.
Hı hı.
Yani çocuğundan tut, anne, hani anneye, babaya, herkes yani şey diyorlar işte abdestimizi aldık bekliyoruz. Ya bu o kadar içler acısı bir şey ki. Hani ben bu konuyla girmek istedim.
Ya doğru olanı yaptın.
Yani gerçekten hem çok üzülüyoruz, artık dayanılmaz boyutlara ulaştı.
Hı hı.
Ve Netanyahu da e, bir din savaşına girdi galiba.
Hı hı.
Hep Tevrat'tan da kehanet örnekleri veriyor.
Hı hı.
E, ve diyor ki mesela Filistinlilere Amalek benzetmesiyle soykırım çağrısı yapıyor. Bu da şöyle bir şey detayında. Şimdi git Amaleklilere saldır, onlara ait her şeyi tümüyle yok et. Hiçbir şeyi esirgeme, kadın erkek, çoluk çocuk, öküz, koyun, deve, eşek hepsini öldür diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve Yeşaya kehanetine de vurgu yapıyor. Orada da şöyle bir detay var. İsrail Tanrı'nın seçkin halkı oluyor, olacak. İsrail tüm uluslara adalet ve kurtuluş getirecek. İsrail dünyanın ışığı olacak. İsrail Tanrı'nın krallığı olacak diyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu, bu bir din savaşına e, giriyor değil mi artık bir yerden sonra?
Şimdi sen aslında öyle diyor dedin ya sevgili Tuğba.
Hı hı. Evet diyor, evet.
Allah katında din yoktur, iman vardır.
Hı hı.
Öncelikle bütün seyirciler bunu bilsin. Kaldı ki şiddet beceriksizlerin kurduğu bir çare.
Evet maalesef.
Yani böyle bir şiddeti hiçbir zaman yaratıcının, Allah Teala'nın emri doğrultusunda olacağını düşünmüyorum. Ama akledemedikleri bazı yerler var. Bazı şeyleri iyi düşünmek lazım. Evet, Filistin olayı biraz hassas bir konu. Bütün Müslüman camiası için çok hassas. Zaten istedikleri şey de bütün bir Müslüman ülkelerin Birleşip Armageddon, yani oradaki büyük bir savaşa onların kanlarını kaynatıp olabildiğince en çirkin ve çocuk, hem çocuk hem e, hamile, yani gebe kadınlara karşı da bir e, canilik yapıp e, dünyayı ayaklandırmak.
Evet.
Zaten amaçları bu.
Evet.
Ama şunu unutmamakta fayda var. Sekine olmak lazım. Niye? Çünkü bugüne kadar başımıza ne geldiyse düşüncelerden geldi Tuğba.
Hı hı.
E, bugün e, bizim ülkemizde daha yakın bir zamanda olan depremi düşündüğümüzde Kundan'daki bebekler de vefat etti.
Evet.
Efendime söyleyeyim, e, oradaki çoluk çocuk, umutları olan, namaz kılan, iman eden insanlar da vefat etti.
Evet. Evet. Hatta dedik ki, affedersiniz, yani bu savaş olsa ancak bu kadar olabilirdi dedik, değil mi?
Aynen öyle.
Hani bu yer altından bir savaşmış gibi dedik hatta.
Kesinlikle. Aynen öyle. Ama arkasından ne ekledik? Manyetik alanları ekledik. Sahte yapılan depremleri ekledik. Ve bir takım şeyleri burada aslında vurgulamaya çalıştık. Şimdi bunun arkasından gelen bu Filistin olayı, Ukrayna-Rusya savaşı, Ermenistan-Azerbaycan savaşı, yani hala hazırda Yunanistan'a yığılmış olan e, Amerikan birlikleri, e, Kıbrıs'la bir nevi İsrail Suriye'yi de etkileyebilecek, İsrail'i de etkileyebilecek bir Amerikan savaş gemisinin orada duruyor olması.
Hı hı. Hı hı.
Sözde barış elçisi olaraktan orada duruyor. Hani savaşın daha çok büyümemesi için diye söyledikleri yerde. Biraz e, evreni Allah'ın anayasası dediğimiz çok kolay insanda var olan akıl ve matematikle okumak lazım. Bugün aslında ülkemizin yapmış olduğu strateji çok doğru. Yani bazı açıklamalar yapıyor. Bir anda galyana gelmemek lazım. Düşünce zehirdir Tuğba.
Hı hı.
Hepimiz çok şeyler düşünüyoruz şu anda. Sen ne düşünüyorsun? Ben ne düşünüyorum? Benim ufak kızım da düşünüyor. Herkes o duygu, milli duyguyla, iman duygusuyla, ah ulan ben de bir fırsat bulsam da onların üzerine şöyle bir gitsem.
Evet.
Şimdi bu konuda e, maalesef biraz daha metanetli olmak lazım. Düşünceler zehirdir dediğim noktayı iyi anlamak lazım. Filistin'le alakalı ve İsrail'le alakalı. Şu anda günümüzde olan olayları bir yere bağlayacağım çünkü.
Hı hı.
Şimdi düşünce, düşün senin kafan, kafatasın bir arı kovanı Tuğba. Hepimizin öyle. Ki arıyla ilgili çok güzel bir ayet de vardır Allah Teala'nın. Düşüncelerin de arı. Peki arı ne yapar? Bakın arı gider çiçeği, çiçekten o çiçeğin özünü alır gelir diyebiliriz değil mi?
Evet.
Hayır. Çiçeğe gider, çiçeğin zehrini alır.
Çiçeğin özünü değil. Öz olan arıdadır. Zehir alır, zehir. Bunu ben söylemiyorum. Bilim dünyası da bunu bu şekilde ispatlamıştır.
Hı hı.
Ki Kur'an-ı Kerim'de de bu ayet açıktır. Gider, zehri alır, kendi bünyesindeki simyasal dediğimiz, insan da çünkü simyadan oluşuyor. Kendi bünyesindeki bir sıvıyla onu dönüştürüp bala çevirir. Şimdi eğer kafatasımız bir kovan gibi düşünürsek, düşüncelerimizi arı gibi düşünürsek, İsrail, Filistin, Rusya, Ukrayna, eyvah ne oluyoruz, ne yaptık, elden mi gidiyoruz? Bu düşünceleri zehir olduğunu bilmek lazım. Bu zehri de sekine, yani sakin bir vaziyette düşünmek lazım. Çünkü Allah sekine olanları mutlaka sever. Çünkü onlar Allah'ın emirlerine uyarlar. Allah Teala ne diyor? Düşmanlarınızı düşmanınızın silahıyla vurun. Bu silah ateşli silahtan bahsetmiyor. Düşündükleri, yaptıkları her neyse siz onlardan daha üstün kıldığımız yerde onları bertaraf edin diyor. Şimdi İsrail'e girsek ne olur? Şimdi tek başına Türkiye bugün ben giriyorum ve İsrail'i yok ediyorum dese, emin ol İsrail halkının ve İsrail'in dünya üzerinde korktuğu tek bir toplum Türklerdir. Şimdi burada,
Neden bizden korkuyorlar hocam?
şimdi Melhame-i Kübra'yı biliyorsun, duymuşsundur.
Hı hı.
Melhame-i Kübra aslında onların e, salonlarında Arzu Mevut diye bir yazı yazılı. Burada onların bir planı var. Bu plan doğrultusunda Tuğba şöyle bir şey düşün. Onlar aslında bir kehanete göre gidiyorlar, evet. Bu kehanetlerinde, haritalarında o kadar inanmışlar ki, inandıkları şey içinde Suriye'yi, Irak'ı, e, efendime söyleyeyim Azerbaycan'ı da, e, bütün Anadolu'nun Kayseri'ye kadar olan kısmını da içine alan büyük bir Armageddon Savaşı'ndan sonra gerçek İsrail halkının Allah'ın yani Rabbimin seçtiği diye tarif ettikleri, halkın yaşayacağı ve mutlaka barış getireceği, ışık getireceği ve bolluk ve bereket getireceği bir soydan bahsediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buraya kadar bir anlayalım.
Hı hı.
Şimdi burada onların kehanetlerinde şöyle geçer ki, onların kehanetlerine şöyle inanmayın. Bir Musevileri, bir de şu andaki olan yönetimdeki ve o yönetimi destekleyenleri bir ikiye ayırın. Şimdi Musevilerin hayatlarını incelerseniz bizim gibi namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. Allah korkuları var Musevilerin.
Evet. Evet.
Ama buraya baktığınız zaman bambaşka bir e, İsrail Yahudi oğullarından karşımıza çıkıyor. Daha acımasız. Mesela onlar e, biz Hazreti Süleyman'ı peygamber olarak kabul ederken şimdiki O İsrail halkının başındaki isimlerini bile almak istemiyorum. O kişilerin hepsi ama bak, hepsi Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ı bir peygamber olarak kabul etmezler. Eski e, bablarda böyle geçer ama tarif edildi hepsi.
Hı hı.
Bu gerçektir yani söylediğim şey. Onlar onu kral olarak ve büyücü kral olarak kaydederler. Büyücü kral kim? Süleyman. Bize göre Süleyman kim? Hazreti Süleyman. Yani Peygamber Süleyman.
Hı hı. Evet.
Onlar Hazreti Davud'u peygamber olaraktan alırlar. Şimdi bu yönden baktığımız zaman aslında Hazreti Süleyman'dan beri gelen bir ihanet söz konusu. Ve bu yönden de baktığımız zaman şu andaki günümüzde işte e, Melhame-i Kübra dediğimiz o toprakların içerisine girip yapacakları, yıkacakları her şeyde e, bir nevi sadece insanları ve çocukları değil, o topraklarda yaşayan kuşu da, tavuğu da, horozu da, köpeği de, kediyi de içine alacak kadar içlerinde buna inanmış olan bir saplantı içinde yaşıyorlar.
Bütün canlıları.
Şimdi buraya kadar her şey doğru. Ben buraya gelirken bazı notlar aldım. Bu notları e, özellikle buraya gelirken almamın nedeni e, önemli olduğu için. Hani bin dört yüz yıldır düşünün, insanlar kıyameti bekliyor. Değil mi? Şimdi kıyamet bekleniyor.
Evet.
Şimdi İsrail'de kıyameti hızlandırıyor. Amikovası dediğimiz Armageddon onların ismiyle söyledikleri aslında tamamen farklı bir, işte bakın son savaşları ama bin dört yüz yıldan beri de kıyamet gelmiyor.
Hı. Evet. Son savaş mı acaba bu kıyametten önceki?
Ama o toplumların hepsi kıyamet bekledi. Gökyüzüne baktı, yıldızlar, taşlar yağdı, meteorlar düştü, denizler sarsıldı, göller taştı, denizler taştı, ovalar kurak kaldı, koca bir nehir kurudu. Yani kıyamet geliyor, geliyor, geliyor diye kıyamet bekliyorlar. Şimdi bu insanları zaten artık yedirecek bir şey kalmadı. Onlar Mesih'i getirmek istiyoruz diyorlar ya, hepsi sahte.
Hı hı.
Bakın bunu hani gökyüzünden Mesih'i getireceklermiş.
Evet.
Şimdi bir haham orada durup da e, şöyle diyor, hızlandırın diyor Armageddon'u diyor.
Hı.
Hani bir videoda izlediğimde hızlandırın artık diyor.
Hı hı.
Hani Mesih'in gelmesini hızlandırın. Hani bir an önce ne yapıyorsanız yapın dediği yer. Ama bin dört yüz yıldan beri olmayan kıyameti şimdi sahte bir kıyamet adı altında elbette eski usule göre savaş çıkararaktan oradaki insanların e, bir nevi akıllarıyla oynayaraktan, akıl melekeleri oynayaraktan belli bir hale getirmek istiyorlar ki kurmak istedikleri Büyük İsrail Devleti'nin de e, adımları sert bir vaziyette oraya gelsin. Amerika'da zaten iki bin yirmi dört Haziran ayından itibaren kendi eyaletlerinde çok büyük bir yıkım yaşayacak. Burada senin programında e, söylemiş de olayım şimdi tekrardan bunu.
eyaletlerdeki halk ayaklanmaları, bir sürü olayların iki bin yirmi dört Haziran ayından itibaren çıkması, Haziran ayından sonra iki bin yirmi altıya kadar Amerikan devletinin her yerinde ateşli silahlarla ayaklanmalar e, en zirve boyuta gelecek ki Amerikan doları da çökecek. Zaten bir neden olmalı ki ekonomi değişsin, Sos- sosyal yaşam değişsin.
Hmm.
Yeni bir düzene girerken evrim yıkımla gelir. Bak, evrim yıkımla gelir. Lakin unutmasınlar ki Türk'ün evrimi olmaz. Türk geldi mi devrim yapar. O yüzden Türk'ün devriminden korkuyorlar.
Evet, çok güzel.
Çünkü Türk dediğiniz kişi onlar için en korkulacak olan, kromozomları dahi çözülememiş. O yüzden birçok yerden hem D N A'mızı hem de yapısal özelliklerimizi çalıp bu ülkeden, şeyi hatırlayın, Doktor Babun olaylarını falan hatırlayın. Bir sürü olayların içerisine girip bir türlü çözemediler. Çözemedikleri yerde bu korkuyu aldıklarından dolayı onların da kendi kehanetleri, Muhittin İbn Arabi Hazretlerinden baktıklarında insanın işte burada dünyayı kurtaracak olan Türklerin oluşu hiç boşuna değil. Yani devletimizin de bu yönde açıklamalar yapması ve kendine dik bir duruşla bunu emin olaraktan yapması bunun doğruluğunu gösteriyor.
Çok emin duruşumuz. Evet.
Onlar da bunu biliyorlar. İşte o tarih, o yıldız konumları, kraliyet yıldızları da o açılarla gelmeden bir şeyleri hızlandırmaya çalışıyorlar ama elleri ayakları birbirine girecek. E şimdi bin dört yüz yıldan beri kıyameti olmayan insan, her ölen insanın kıyameti kendinedir. Şimdi her ölen insanın kıyameti vardır. Demek ki taş, toprak, deniz, gezegen patlaması olmuyor bizde dünyada. bin dört yüz yıldan beri böyle bir kıyamet gelmiyor.
Evet.
Rabbimin izniyle de bu anlamda onların hesapladığı, her, her tarihte böyle olmuştur. Mesela İsraillere, gerçek Museviler bunu biliyor. Ee, bu Musevilerin söylediği söz çok etkili. Bize diyor devlet kurmak yasak diyor.
Hmm.
Yasaklanmıştır Allah tarafından diyor. Bu nettir onlarda. Ama senin söylediğin o kehanetlerde öyle sert açılar var ki onlar için. Artık geri dönüşü yok. Niye? İlk Mescid-i Aksa'nın yıkılması Babil zamanında oldu. İsraillerin tepesini yıktılar orayı. Babil zamanı. Bu birinci kuşatma ve bir birinci yıkımdı. Birinci işgaldi. Ve Mescid, Mescid-i Aksa o zaman yıkıldı. Bunlar Irak, Irak topraklarına gidip yayıldıktan sonra, savaştan sonra tekrar gelip Mescid-i Aksa'yı tekrar kurdular. Onların kehanetlerinde çünkü bu var.
Hı hı.
Diyor ki üç işgalden sonra diyor bu Armageddon çıkacak. Yani Büyük İsrail Devleti'nin o zaman ortaya çıkıp kurulacak diyor. Kehanetin aslı bu. Şimdi birinci işgali Babil'de yaşadılar.
Hmm.
İkinci işgali Roma'da yaşadılar.
Hı hı.
Bak dikkat et, Roma'da.
Şimdi bu Roma'da yaşadıkları işgalde de kayıp da verdiler. Roma işgalinden sonra Avrupa'ya kaçan bir sürü Yahudiler de var.
Hmm.
Şimdi dağıldılar, daha da çok dağıldılar. Şimdi tekrardan bin dokuz yüz kırk ikilere döndüğün zaman Avrupa'dan tekrardan oraya göç eden Yahudiler e, ve Filistin daha büyük, Filistin'in toprakları daha geniş. O sırada gitgide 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 hani bir fare vardır. E, o küçücük fare e, insanın kulak memesini, affedersiniz, veya burnunu kemirir ama uyuyan insan bunu fark etmez.
Evet, uyuşturuyor.
Uyuşturaraktan yapar. İşte onların zihniyeti uydurdukları kehanetle insan algısını uyutaraktan sanki gerçekten seçilmiş gibi, sanki gerçekten ekonomilerde dünyanın en büyük liderleriymiş gibi gösterip aslına baktığın zaman bir avuç insan onlar.
Evet. Evet.
Ama akıllarını öyle bir e, olayda kullanıyorlar ki gönderdikleri sinyaller, majik ya da işte efendime söyleyeyim bazı büyüler. Bakın büyüyü yanlış anlamayın.